Hepinize merhaba arkadaşlar. Aktivite Avcısı'na hoş geldiniz. Bu videomuzda bilgisayarlarımızı kablolu olarak internete bağladığımızda bazen şu şekilde tanımlanmayan ağ problemi çıkıyor arkadaşlar. Bunu nasıl halledebiliriz? Bunu anlatmak istiyorum. Bunun için bakın bir kere buraya basıyorum. Daha sonra şurada ağ ve internet ayarları yazıyor. Tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra karşımıza böyle seçenekler geliyor. Buraya bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir seçeneğini tıklıyorum. Daha sonra bakın şurada Ethernet tanımlanmayan ağ diyor. Bunu sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum arkadaşlar. Özellikler dedikten sonra bakın şurada internet protokolü sürüm 4 TCP/IP v4 yazıyor arkadaşlar. Buraya çift tıklıyorum. Bakın IP olmadığını görüyoruz. Burası otomatik olarak IP aldığı için arkadaşlar normalde bir şey yazmamız gerekmiyor. Ancak bazen bilgisayarlarımızın IP'lerinde sıkıntı oluyor ve bağlanamıyoruz. Bunun için buraya IP yazıyorum. Şimdi bu IP'mizi modemimizin arka tarafına bakarak da öğrenebiliriz ya da genel olarak şu şekilde yazabiliriz. 192 192 168 1. Burasını arkadaşlar herhangi bir sayı yazabilirsiniz. Ben mesela buraya 1 ile 255 arasında herhangi bir sayı yazabilirsiniz. Ben 190 yazıyorum. Veya ne yapalım? 120 yazalım. Alt ağ maskesine tıkladığınızda otomatik olarak yazacaktır. Varsayılan ağ geçidini arkadaşlar 192 168 1 1 yazıyoruz arkadaşlar. Bakın şuradaki 1 ile buradaki 1'in olması çok önemli. Eğer modemimizin arkasına baktığınızda orada 2 yazıyorsa buraya 2 1 yazabilirsiniz arkadaşlar. Aksi takdirde sıkıntı çıkacaktır. Aşağı geldiğimizde arkadaşlar bakın burada tercih edilen DNS sunucusuna 8 8 8 8, buraya da 8 8 4 4 yazıyoruz. Daha sonra çıkarken ayarları doğrula diyoruz. Tamam diyoruz. Sonra buradan da tamam diyoruz arkadaşlar. Bakın şurada hemen A olarak göründü. Windows sorunları algılıyor diyor. Artık şuradaki internetimizin bakın bağlandığını görebiliyorsunuz. Hemen Google'a giriyorum. Bunu şu sorunları algılıyor arkadaşlar. Kapatabilirsiniz. Sıkıntı değil. Kapattık. Şimdi buradan internete giriyorum. Bakın herhangi bir şey yazalım buraya. Google yazalım. Bakın artık Google'a girdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde internet probleminizi arkadaşlar çok rahat halledebilirsiniz. Yine şuradan bakın YouTube'a giriyorum.
Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu şekilde internetinizin tanımlanmayan ağ problemini halledebilirsiniz. Bu videomuzdan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İsterseniz en iyi videomuza ya da bu video ile ilgili oynatma listemize göz atabilirsiniz. Videomuzla ilgili soru, görüş ya da önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmenizi rica ediyorum. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, en önemlisi sağlıcakla kalın.